Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz de çok şükür iyiyiz. Yeni bir güvercin videosu daha karşınızdayız. Bugün malum kış yaklaşıyor artık. Eylül ayının sonuna geliyor. Tüy dönemi de bitmek üzere. Kümeslerimizde bir genel temizlik yapacağız kışa girerken. Gördüğünüz gibi her taraf tüy halinde berbat bir şekilde. Şöyle içeride bayağı bir pislik birikti. Kuşlarımız şu an yem yediler, ilaç içtiler. Rahat yatıyorlar, güneşleniyorlar. Yine bir temizlik yapacağız. Birazdan başlayacağım. İlk önce buradan başlayacağım. Buradaki kuşları şuraya alıp rahat rahat bir temizlik yapacağım. Her zamanki gibi pürmüzümüz ve dezenfektanımız da hazır. Şimdilik başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci kümesimizin temizliği bitti. Gördüğün gibi buraları hep temizledik. Tüyleri falan yaktım hepsini. Sağ sol dışı her tarafı yakıldı. Buralar tabanı temizlendi. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Dezenfektan yapıldı. Dezenfektan olarak Virkon S kullanıyorum. Gayet de memnunum. Tavsiye ederim.
Birazdan tüyler müyler hepsi gitti. Ee, şimdi bir de sularını değiştireceğim. Ee, bit pire için egzot kullanacağım. Bunu boşaltıp bir akşama kadar susuz kalsın kuşlar. Akşam da egzotu vereceğim. Şimdi ikinci kümese geçiyoruz. İkinci kümesin hali bu şekilde. Şimdi oraya geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. İkinci kümesimizin temizliği de bitti. Gördüğünüz gibi bunun da bütün tüyleri yakıldı. Pürmüzle dezenfektan yapıldı Virkon S'te. Ve şu an kümesimiz tertemiz. Kuşlarımız da maşallah var, mutlular. Şimdi de üçüncü kümese geçeceğiz. Bu iki kümesin temizliği yaklaşık üç saat sürdü. Yani dört kümesin temizliği nereden baksan bir günümüzü alacak. Emeksiz yemek olmuyor. O yüzden bir maşallah demeyi, beğeni ve de yorum atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi üçüncü kümese geçiyoruz. Evet. Üçüncü kümesin de temizliği bitti. Gördüğünüz gibi kuşlarımızı koyduk geri içine. Burası aynı şekilde. Kuşlar eski yerlerine geldiler.
Gördüğünüz gibi yumurtası olanların kollukları temizledim. Edildi. Şimdi bu üç kümesi de birden e, Exzolt ilacı koyacağız sularına. E, bit pire için. Şimdi bu safhaya geçeceğiz. Diğer kümesi de daha sonra temizleyeceğim. Bayağı zaman geçti çünkü. Aziz Allah. Şimdi Exzolt koyacağım. Daha sonra da e, sulukları çamaşır suyuyla yıkayacağım ve dezenfekte edeceğim. Önümüzdeki hafta inşallah kuşlarımızın aşısını yapacağız. Dörtlü karma aşılarını. Onu da paylaşırım inşallah. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.